Gençler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar, nasılsınız?
Gençler iletişim kurmak ister.
Güzel değil mi bugün hava ya? Üsküdar'da bu güzel havalar hepimiz var.
Bildiklerini iletmek, bilmediklerini ise öğrenmek ister.
Sorular sormanızı sağlamak istiyorum.
Fikirlerini söylemek ister.
Var mı vaktiniz?
Tabii ki yani. Tabii güzel olur hocam.
Gençlerle Dinden Konuşalım'ın bu haftaki konuğu Profesör Doktor Aydın Topaloğlu.
O standart sorumu soracağım. Tezgahta ne var?
Şimdi hem ilahiyat tarafım var hem felsefe. Şu anda inanç konuları, bunlarla uğraşıyoruz.
Şimdi söz gençlerde.
İnsanın iradesiyle Allah'ın dilemesi arasında nasıl bir denge kurmalıyız?
Merak ettiklerini, akıllarına takılanları uzman konuklarımıza soruyor, fikirlerini tartışıyorlar.
Dengeden bahsettik. Denge nasıl olabilir?
Evet.
Cezanın bu kadar şiddetli olması kötü değil midir?
Ha bunu bile bile yapıyorsa, bile bile yapıyorsa, şimdi bu insanın karşılıksız kalması, cezasız kalması da bir sıkıntı doğurur.
Gençlerle Dinden Konuşalım, Cumartesi 21'de Diyanet TV'de.